Kantin masalarını öğrencilere rezerve etmek. Hem de 80 avroya. Yavrum dünyanın neresinde görülmüş bu?
İşte tam burasında. Bu okulda. Hocam bu eğitim sektöründe devrim olacak. Siz bu devrimin öncüsü olmak istemez misiniz?
İstemem.
Doğru söyleyin hocam. Yoksa 80 avro az mı geldi?
Vallahi benim aklımdan 82 geçmişti. Berna kızım abuk sabuk konuşup delirtmeyin beni.
Hocam o zaman bir 80 avro diyoruz. Siz 82 diyorsunuz. 81 avroya anlaşalım. <laughs>
Ama başlatmayın avronuzdan.
O zaman dolara çevirelim. <laughs>
Benim şöyle bir fikrim var. Müsaadenizle ben sizi şöyle kapıya çevireyim kızlar. Kalk.
Ya.
Ya.
Kalk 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 kalk. Sarı kalk kalk kalk.
Ya of.
Hadi hadi bakayım. Siz dışarıda aranızda anlaşın. Ben de sizin arkanızdan Nihavent makamında bir şarkı söyleyeyim yavrum. Hı? Hmm. Ti.
Hı?
Kızlar ben sizi kovmadım mı? Ha Hulki Hoca.
Yok müdür bey, beni kovmadınız. Hem ben sizin kızınız değilim ki ya. Aa. Ayrıca sizin kızınız var da niye bizim haberimiz yok? Ha?
Annesiyle karar verdik Hulki Hoca. Kızı medyadan kaçırıyoruz. Medyadan saklıyoruz. Ya delirtme beni ne olur.
Aa, müdür bey, bir ay oldu daha hala sınav yapamadım. Ara dönem karnesi vereceğim. Ya verecek bir tane notum yok.
Merak etme Hulki Hoca. Bütün sınavlar bu hafta yapılacak. İşte kadar.
Oh.
Buna kimse engel olamaz. Bana inan.
Bravo müdür bey.
Tamam mı, gitti mi?
Evet sevgili gençlik. Geçmiş olsun, bu hafta sınav mınav yok. Sağ olsun mükemmel Milli Eğitim Bakanı ve sayın müsteşarları. Tebrik ederim.
<laughs> Ay Toygar Bey, siz bir dahisiniz. Zaten ben daha sizin bu yaşta Milli Eğitim Bakanı olmanızdan anlamıştım. Yalnız Sayın Bakanım, sizden çok özel bir isteğim daha olacak.
Söyleyin hemen, tamam.
Hı hı. Sen bittin Ayşegül. Seni bütün okula rezil edeyim de gör. Ya ben diyorum ki bu faks makinesini sizin...
<gasps> Milli Eğitim Bakanlığı'ndan. Havaların aniden soğuması nedeniyle Milli Eğitim Bakanlığı'nın 5432 sayılı kararı B fıkrası gereğince bu hafta tüm ilk ve orta dereceli okullarda sınav yapılması yasaklanmıştır.
Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.